Erik çekirdeklerini erken mi ektik? Kırağı yemesinler.
Havalar ısınacak diyorlardı.
Son kez ayaz vurmadan bahar gelmezmiş.
Benim işim bitti. Sana kolay gelsin.
Feride, konuşmamız lazım.
Kamran, ben konuşamam ki. Dilimi unutmuş gibiyim. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Sana eziyet olsun diye değil, İçimin gürültüsünü bastırmak için susuyorum.
Tamam o halde. Sen sus, ben konuşayım. Ben anlatayım. Benim sevdiğim sensin. Ömrüm sensin. Ailem sen olacaksın. Ne olur.
Kamran, ne olur zorlaştırma.
Neyi zorlaştırma. Beni terk edeceksin değil mi?
Bilmiyorum. Benim mektebe dönmem lazım.
Ben bırakayım seni.
Kamran, benim yalnız kalmaya ihtiyacım var. Düşünmeye ihtiyacım var.
Feride, nefes dahi almam. Varlığımı bile hissetmezsin.
Bak, Neriman'ın gebeliği ikimiz için de yeni haber. Bence yalnız kalıp bir düşünelim. Sen de düşün taşın. Ben de düşüneyim.
Eğer ki sessiz düşünürsek birbirimizi rahatsız etmeyiz.
Kamran, bakmaz mısın lütfen?
Niye?
İçim sızlıyor.
Gözümden öpme. Ayrılık getirir.
Dönüp bakacak. Dönüp bakacak. Evet. Feride.